Tamam. Şimdi burada maviler ne dedik? Train datası. Ee, tam cuk diye fit etti. Ee, ve training error'ı haliyle hiç hata yapmadığı için sıfır çıktı. Ama bu fit edilmiş datadan e, şeyden çizgiyle birlikte e, test datasını test ettiği zaman görüyorsun ki e, bu yeşil eğriye olan uzaklıkları çok yüksek. O yüzden bu hata miktarlarını toplamış. Yeşil eğriye olan uzaklıklarını bir bakmış yüz. Bayağı da yüksek bir değer diyor. Tamam. Heh. Bu şimdi şeyi değiştirdi, değil mi? Ee, train test dağılımını bak az önce böyleydi. Tamam mı? Train'i görüyorsun. Mavi ilerliyor eğri. Dedi ki bir de bunu şey yapayım ben. Hmm, bu datayı başka noktaları train olsun. Başka indeksler seçilsin. İşte şu test datasını da değiştireyim diyor. Şöyle bir modifiye yapmış. Hemen göreceğiz. Heh. Diyor ki artık train datam bu şuradaki maviler olsun. Ve test datamda şu turuncular, yeni turuncular olsun diyor. Data toplamda değişmedi ama train kümesiyle test kümesi değişti. Böyle yaptığın zaman ne olur diyor. İşte train yine e, mavi üzerine tam oturdu. Hata yok. Test de az önce yüzdü. Şimdi yirmi yedi oldu. Değil mi? Yani şu turuncuya olan uzaklıkların işte karelerinin toplamı falan dersen herhalde yirmi yedi çıkıyormuş. Şimdi bunu niye yaptı? Neyi göstermek için yaptı bu? Bu ikisini kıyas edelim diyor şimdi. Aldığımız sonuçlara göre. Buradaki şey dedi ya az önce e, loss function işte hata hatayla ilişkili bir şeydi aslında. Test datasının error'ü, hatası, train datasının hatası. Bunları çıkardıktan sonra ancak sen bias veya varyansın ne olduğunu karşılaştırabilirsin. Burada bir bakıyor, e, aynı veri için farklı bir train kümesi seçip hata aldığında yüz çıkarken aynı verinin işte farklı bir train kümesi seçip başka test datası için hata aldığında yirmi yedi çıkıyor. Ve bir bakıyor bu e, test datası üzerinde aldığı hatanın değişimi çok yüksek. Bir anda yüz iken bir anda yirmi yedi oluyor. Aradaki fark çok yüksek. Hani şöyle yüz, bu da doksan çık, doksan beş çıksa düşük var. Bu değiş, değişkenlikten bahsediyor değil mi? Miktardan bahsetmiyor. Ben öyle anladım. Hani aradaki fark çok olduğu için.
Ne oldu ya?
Ben şey diyeyim, gireyim. Evet evet aynen şey o.
Ha.
E, error'lar arasında datadaki pointlerin error'ı olan etkileri hani e, şeyi çok fazla değişiyor. Standart sapması çok yüksek diye. Aynen high variance, high variance çok yüksek sapma var.
Tamam. Şimdi high variance, e, high variance dedi buna. Buna high variance'ı nasıl karar verdi dedik. E, train ve test datasını değiştirerek böyle görüyorsun bak, aslında tüm data noktaları hepsinde var. Sadece train kümesiyle test kümesini değiştirdi. Bu e, böyle yaptığı zaman yine bu şekilde fit ettiğinde ne olduğunu görüyorsun. Şimdi biz başta ne demiştik? High variance aynı zamanda e, şey demekti, overfit demekti. Değil mi? Yani bu aslında bir overfit örneği zaten. Train kümesi üzerinde harika bir fit edip ederken test kümesi üzerinde kötü başarım sergilemesi. Yani train skorunun çok yüksek olması, test skorunun da e, ona göre, ona kıyasla, train skoru kıyasla çok düşük olması durumu overfit'ti zaten. Bu aynı zamanda e, bu yaptığı yöntemle de işte aynı zamanda high variance da diyebiliyoruz. Hani ikisini eşleştirmek adına söylemek istedim. High variance da overfit de aslında aynı şey diyebiliriz herhalde.
Hocam ben de çok e, teorikte kaldı, temellendirmek için soracağım.
Tamam.
Yani şimdi bu e, ilk grafikte oluşturmuş olduğum veriyi ben e, atıyorum ChatGPT'yi beslemek için veriyorum. Test için verdiğim veriyi de benim girdim olup e, sonucuma değiştiren olay mı oluyor? Yani sonuçlar çok absürt gelmiş gibi bir şey mi oluyor?
Ee, burada ama sonuçların e, şimdi şu mavi train ve test işleminin ne olduğunu e, az buçuk böyle model çalıştırıp biliyor musun abi? Hani şey olarak. İşte train datam var.
E, açıkçası yine e, Vahit abi.
Eğitiyorum, fit ediyorum. Sonra bir test. Ha, ona bir şu bakmak lazım. Hani bir train, bunlar turuncular hepsi bir satır. Bir data. Ee, işte bir model işte fit ettin. Ee, bu herhalde şey böyle polynomial regresyonun e, bayağı bir yüksek dereceli bir e, modeli gibi düşünebiliriz bu eğriyi belki. Şimdi böyle fit ettiğin zaman e, train accuracy'nin, train hatan diyelim. Accuracy de yüz diyebiliriz. Hata sıfır. Ancak bunu bir yeni gelen bir test datası üzerinde işte test etmeye kalktığımız zaman, şimdi makine öğrenmesinin şeyi o ya, hani eğitecek, sonra benzer datalar gel- gelecek ve onları tahmin etmeye çalışacak. Ee, Ancak bir bakıyor, diyor ki e, ben bunları test ettiğim zaman bu turuncu noktanın e, prediction'ı nerede çıkacak mesela? Bu turun, mesela şu turuncuyu test edersem prediction'ım neresi olur?
Evet, bu eğriyi fit ettiğim için, bu eğri bilgisini kullanacağı için şu iz düşüm olan noktaya karşılık gelen şu yeşil nokta, e, şu yeşil birleştiği nokta yer, şu turuncunun prediction oluyor. Değil mi? Bu da gerçek değeri. Gerçek değerle yeşil nokta üzerindeki değeri arasındaki fark da hata. E, o hata bakıyorsun, bir bakıyorsun buraya. E, train'de ne güzel hiç yeşille e, şey mavi üst üste binmiş. Arada hiç fark yok. Harika her şey. Ama bir geliyorsun şeye, test kümesinde test etmeye çalışırken seni fit ettiğin data üzerinde tahmin almak istediğinde e, eğri üzerinde diyelim. Tahmin noktası şu yeşil noktayken, şurası iken e, gerçek değer burada kalmış. Demek ki arada bir, bayağı bir hata yapmış demek. Hata yapmıştan hata yapmış high variance değil de e, burada e, bu şekilde fit ettikten sonra yapıp bir de datayı değiştirip başka bir şekilde test datası ve train datası kullandığında, bak şu an test data, train datası değişti, test datası da değişti. Bu sefer böyle yaptığında da yirmi yedi çıkmış. Diyor ki birinde yüz çıktı, birinde yirmi yedi. Çok değişkenliğe sahip yani buradaki sonucun e, hata değerinin e, değişkenliği çok fazla. Bir daha test etse mesela belki elli altı çıkacak. Bir daha test edecek, başka bir data getirsek, data, test datası, turuncu data kümesi. Atıyorum iki yüz çıkacak, ne bileyim hani. Yani çok diyor, kurduğun sistem çok yüksek hatalara sebebiyet verebilir diyor. Bir kararlılığı yok sistemin diyor. Biz isteriz ki olabildiğince bu hata küçük olsun ve birbirlerine de yakın olsun. Çünkü en nihayetinde makine öğrenmesi şeydir ya, mesela genelleştirilebilir olması istenir. Bunun sebebi şey işte, farklı, mesela bu bir test kümesi. Burada gerçi train datası farklı da, bu da farklı bir test kümesi. Bu iki farklı test kümesine de benzer cevabı vermesi istenir. Yani ikisinin de çıkacaksa şayet yirmi yedi yirmi sekiz çıkması istenir. Çünkü en nihayetinde olay o zaten. Yani e, tek sen dünya üzerinde bir şey eğittin, e, o sadece karşılığında tek bir test edebileceğin data yok. Farklı dağılım, farklı koordinatlar, farklı bilgi içeren test kümesi geldiğinde de e, benzer olumlu anlamda cevabı vermesini isteriz. Burada onu göremiyoruz mesela. Bu şekilde fit edersen diyor, farklı bir şekilde bir test datası dağılımı geldiği zaman çok değişik e, hata skorları alabiliyorsun diyor. Yani çok değişik skalada. Bahsetmek istediğim buymuş yani. E, data ne diyor burada mesela? Z K hayvanı, here test varies greatly based on selection of training set. Tamam. Eğitim setinin seçimine dayalı olarak e, testteki hatan diyor çok değişkenliğe sahip diyor.
Ee, şimdi ikinci konuya büyük ihtimal bias'ı açıklayacak herhalde burada. Yine bir tane e, square feet area feature'ımız, home price target'ımız. E, biz aslında ne yapıyoruz burada mantıken? E, şimdi mesela şu square feet area noktasından mesela şurada bir e, şey yok ya, data. Şurası diyelim ki on beş. on beşe seçtiğim zaman e, on beşe karşılık gelen home price değerim yok ya. Yani aslında sorun biraz da bu. Yani sık, süreklilik yok. Süreklilik olmadığı için ben belki şu, şu nokta atıyorum on değeri square of feet area on iken burası on beş çıkmış. Ama e, burası on bir iken değer yok. Ne diyeceğim ben on bir iken ne çıktı diyeceğim. Onun için böyle bir aslında e, sürekli fonksiyon olduğu zaman artık sen e, işte bu sürekli fonksiyon değerlerinde şöyle bir şey oluyor. Araya mesela atıyorum şurayı seçtim diyelim. beş diyelim şuraya. beş iken atıyorum on çıkıyormuş. Ee, hiç data olmasa bile artık bu eğriyi kullanarak sen e, sürekli square of e, feet area'ya hangi değeri verirsen ver artık karşılığında bir değere sahip oluyorsun. Hani oradaki mantığı o ama e, bunun şeyle ilişki daha böyle oturmuş ilişkili olması lazım. Senin kullandığın bu gözlem değerleriyle e, uyum sağlaması lazım. Mesela şimdi şuna bir bakalım. Konuşuyor herhalde ya. Bayağı konuşuyor. Heh. Şimdi ben diyor ki böyle bir e, şey varken diyor bir lineer regresyon şeyi çalıştırdım diyor. Sadece mavi data üzerinde bir lineer regresyon algoritması çalıştırdım ve bana lineer eğrinin bu olduğunu söyledi diyor. Artık ben e, square feet area'da ne seçersem karşılığında home price'ın ne olacağına karar verecek e, formülizasyon, denklem, eğri ne dersek diyelim. Bu yeşil eğri, eğri olacağını söylüyor. Şimdi böyle yaptığı zaman e, bu train test error'ı nasıl hesaplıyoruz mesela? Train test error kırk üç demiş ya. Bunu nasıl hesaplayacağız? Bunun için ne söyleyebiliriz? Şu anda. <coughs> Az önce sıfırdı mesela. Hep mavinin üstünden geçiyordu. Yeşil çizgi.
Ha, benim mi cevaplamamı istiyorsun abi?
Ha, cevap var mı?
Ee, Yani demin mavi noktaları birleştirdiği için bir hatayla karşılaşmamıştı. Bu sefer kendisi bir süreklilik oluşturmak istediği için mavi noktaları tercih etmedi. O yüzden de herhalde ki eğitim sürecinde hata meydana geldi diyelim yani.
Orada da süreklilik vardı. Sadece eğri yapısı farklıydı. O da bir sürekli bir fonksiyon gibi düşün.
Hı. Anladım.
Buradaki hata değeri nasıl hesaplarsın? Şu mavi gerçek bu train üzerinde fit ediyor ya bu. Turuncuları hiç hesaba katmıyor şu an. Şu mavi üzerinde e, bu gerçek değerdir. Bunun e, şuraya iz düşümü karşılık gelen değeri de tahmin değeridir. İşte bu arasındaki farklar mavi ile mavinin, her mavi datanın yeşile olan uzaklıkları arasındaki farkın işte karesinin toplamları kırk üç vermiş. Aynı zamanda gitmiş aynı işlemi turuncuların e, yeşil eğriye olan uzaklıklarına bakarak test etmiş ve kırk yedi çıkmış. Şimdi bir tane daha yapacak. Farklı bir yine train kümesi seçip yaptı zaten. Ee, heh, tamam durdurabildik. Şimdi train kümesini değiştirdi. Ee, train kümesi değiştiği için eğrinin haliyle bu y eşittir mx artı b eğrisi ya, m ve b değerini buluyoruz aslında. Ya bunu lineer regresyonda anlatırız. Bu m ve eğim ve intercept parametresi nasıl bulunuyor? Bu eğri çizgisini neden buradan çekti? Sonuçta mavi datalar üzerinde fit edecek. Ee, bu neden buradan çekti de atıyorum daha düşük bir eğimden çekmedi sorusunun cevabını basit bir şey. Yani orada da aslında şey, algoritmanız buradaki mantığını hatayı minimize etmek. Buradaki şeyi kullanıyor zaten. Bu öyle bir eğri çizmeliyim ki çizdiğim eğri ile e, her bir noktanın o eğriye olan uzaklıklarının karelerinin toplamı, yani hata miktarı minimum olsun. Hatayı minimum yapacak, hatayı minimize edecek eğriyi çekiyor. Mavi noktalar için konuşuyorum sadece. Bu eğriyi o şekilde tespit etti. Ee, sonra ne çıkmış o? kırk bir çıkmış. Ee, yeni bir dataset. Data değişmedi. Sadece şeyler değişti. Kullandığı data değişti. kırk bir, burada da otuz yedi çıkmış. Buna ne diyor bakalım. Ben diyor ki işte train'de az önce sıfıra sıfırdı. Şimdi belli bir değer var. Ama testte bir daha baktığında testte kırk yedi çıkmış. Burada da otuz yedi çıkmış. Aralarında çok bir fark olmadığı için buna low variance diyor.
Bu aynı zamanda low bias olmuyor mu ya? Yok, high, high bias oluyor, pardon. Ee, şimdi biz neyi anlıyoruz kısaca? Ee, farklı datalar seçtiğimde, test ettiğimde e, test kümesi üzerinde, turuncu data üzerindeki sonuçlarımın e, birbirine yakınlığı e, varyansı belirliyor. İşte o kırk yedi otuz yedi yakın, az önce yüze yirmi yedi idi. Bu low variance. Ee, ama şöyle bir şey var. Burada mesela training error az önce sıfıra sıfırdı. Şimdi kırk üçe kırk bir. Ve e, bunlar yüksek sayıda hatalar. Yüksek sayıda hatalar olduğu için aslında e, iyi eğitememişsin bunu, iyi öğretememişsin ve e, yüksek hataya sebep olmuş. Yani doğruya yakın değil bu çizdiğin eğri, doğruyu temsil edecek bir şey de değil. O yüzden e, doğrudan sapmanın yüksek olduğunu söylüyor. Bias'in yüksek olduğunu söylüyor kısaca. Yani train hatasında yüksek bir hata görürsek buna yüksek bias. Test e, hatalarında e, aşırı farklılıklar görürsek buna da high variance diyeceğiz. Burada düşük olduğu için low variance demiş. Hani bu bias'i, varyansı kime diyoruz sorusunu merak etmiştik ya. Bias, variance, neyin varyansı, neyin bias'i falan gibi. Buradan e, bu konu biraz şey yapıyor. Hani açıklıyor. Bilmiyorum e, oturuyor mu? Ben de kafamda oturdu gibi de anlat, anlatması şey değil ya.
Yani benim İngilizce seviyem de çok yeterli olmadığı için de oluyor olabilir abi.
Önemli değil, boş ver. Ee, burada yine böyle bir şey aldı. Daha artık lineer bir şey değil de böyle e, şey yapan bir eğri. Non-lineer bir eğri seçti. Non-lineer bir eğri seçti. Bir baktı. Test datası üzerindeki hatanın değişkenliği on iki on beş düşük. Ve aynı zamanda train, e, iki şey içinde train sonuçlarına baktı. Onların skorları da düşük. E, çıktığı için yukarıdakine low variance, aşağıdakine de low bias dedi. Yani daha az hata yapmış, daha iyi fit etmiş e, falan filan. Yani şu e, overfit dediği şey e, ne dedik burada? Te- testteki hatanın çok değişken olması aynı zamanda e, high variance demek. Overfit high variance, underfit high bias. Yani iyi öğrenememiş, doğrudan çok sapmış.
Balance da işte dengesi. Zaten derler ya arasında şey vardır diye. Trade-off vardır. Birisi işte yüksek var, düşük bias alırsan varyansın bir tık artar. Veya düşük varyans alırsan, seçersen, düzenlersen ne diyeyim, bias'ın bir şekilde artar. Biri artarken öbürü azalıyor. Ee, kıyafetleri boş ver. Burada da şeyi anlatmış da bu bir anlam içermiyor bence ya. Sadece artistik olsun diye işte şey. Şu e, en küçük eğri doğru doğru bölgesi gibi düşün. Bu arkadaş hem e, noktalar doğru doğru bölgesinde birikmişler. Hem de bu noktaların birbirlerine olan uzaklığı çok düşük. O yüzden birbirlerine hem doğru tahmin ettiği için low bias diyor. E, birbirlerine olan uzaklıkları da düşük olduğu için low variance diyor buna. Burada bak doğrudan sapmış, high bias ama yine aynı böyle benzer noktada kümelenmişler. O yüzden düşük varyans. Burada baktığın zaman e, yine şey tarafında kümelenmişler. Doğruya yakın. Low bias ama e, da şeylerin birbirine olan uzaklığı fazla. High variance. Burada da artık hem buradan uzakta olacaklar hem de birbirlerinden uzakta olacaklar. Dördüncü şekilde. Ama böyle anlatılmaz yani. Böyle bir şey açıklayıcılığı yok ki bunun. Evet, tamam. Doğruya olan uzaklıkları fazla ve e, birbirlerine olan uzaklıkları da yüksek. O yüzden varyanslık birbirlerine uzaklıktan geliyordu. Yüksek e, bias de doğruya olan yüksek uzaklıktan geliyordu. Böyle. Burada var mı şey? Bilmiyorum anlaşıldı mı anlaşılmadı mı?
Yani istenilen şey bias ve varyansın düşük olması gerek değil mi?
Evet ama e, ya en ideal durum e, düşük bias, düşük varyans ama genelde ikisi birlikte sağlanamıyor.
Doğru veriye ulaşabilmek adına.
E, işte burada evet.
Yani o dalların nasıl meydana getirildiği arka planda bunlara falan girecek miyiz? Nasıl oluşturulduğu yani.
Neylere? Neylere?
Yani az önce hani birçok veri grubunun tablolarını gördük ya.
Hı.
O tabloların oluşturulma mantığı, yani daha doğrusu bir makineye eğitirken benim nasıl bir yol izlediğim, yani o, o hattı nasıl oluşturdum, o dalı nasıl oluşturdum?
Dal derken bu eğriden bahsediyorsun.
Aynen.
Aynen. Ee, işte yani bir dedim ya polinomial regresyonda bayağı yüksek bir degree alıp fit etmiş bu. Öyle görünüyor da şey ee, yani ideal dataya göre değişir işte. Daha çok lineer bir yapıya sahipse datanın dağılımı, square of area arttıkça home price artıyorsa e, lineer bir ilişki var diye dersin ve şey lineer regresyonu denersin falan filan. O şey e, biz sıfırdan şeyleri de yaptık bu arada da. Benim diğer bilgisayarda kaldı.
Ee, neyse dur şunu bir şey yapalım.